Hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanlarından Suzan. Bugün sizlere Polonya'da üniversite okumak hakkında genel bir bilgi vereceğim. Üniversitelerden bahsedeceğiz. Neden Polonya'ya gitmeliyiz? Bundan bahsedeceğiz. Oradaki yaşam koşullarından bahsedeceğiz. Genel olarak konuşacağız. Polonya bir Av-, Orta Avrupa ülkesidir. Birçok komşusu var. Ee, şurada şey, buraya Utku Bey bir harita koyarsa <laughs> eğer, e, şuraya koyarsanız eğer Rusya, Rusya mı?
Şuraya koyarım.
<laughs> Rusya yok. Ukrayna, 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 Çekya, ondan sonra Almanya, e, komşularımız. Ondan sonra Polonya'nın başkenti Varşova'dır. Para birimi zlotidir. E, zloti'ye sizin için hemen baktım. Şu anda bir zloti bir elli sekiz Türk lirasına eşit. Yani aslında birazcık yakın. Onun dışında bir kere Polonya çok merkezi bir yer. Türkiye'den uçağa bindiğinizde üç saat sonra Polonya'da oluyorsunuz. Zaten Avrupa'nın da göbeğinde olduğu için siz oraya gittikten sonra Avrupa'yı gezmeniz açısından da bütün tren ağıyla bütün Avrupa'yı da gezebilirsiniz. Ulaşım da çok rahat. Polonya'da üniversite okumanın bir diğer avantajı e, aslında ulaşımın çok rahat olması ve orada Türkiye'deki gibi değil de biz Türkiye'de mesela kart basıyoruz. Her basımda bir para ödüyoruz. Orada bir e, kart alıyorsunuz. Bu kartı zaten sınırsız olarak kullanıyorsunuz. Yanınızda oluyor. Aldığınız kartlar öğrenciler için yüzde elli indirimli oluyor. Yani yaklaşık bir ay için ulaşım masraflarınız için söyleyecek olursam otuz euro civarında diyebilirim. Sonra o kartla birlikte bir ay boyunca sınırsız olarak isterseniz günde on beş kere otobüs kullanın, tramvay, tren kullanın. Hiç fark etmiyor, kullanabilirsiniz. Yurt ve konaklamalara gelecek olursak yaklaşık aylık yüz elli iki yüz elli euro arasında diyebiliriz. Ee, eve çıkmak isterseniz bu fiyat biraz daha artıyor aslında. Ee, aylık yaklaşık üç yüz beş yüz euro civarında da ev bulabilirsiniz muhtemelen ama bu biraz daha ikinci senenizde falan düşünmeniz gereken bir şey. Ee, Polonya'da eğer araba kullanmak isterseniz tabii şimdi oraya gideceksiniz, uzun süre yaşayacaksınız Polonya'da. Üniversite eğitimi çok uzun. Türkiye'de kullandığınız ehliyetiniz Polonya'da sadece altı ay kullanabiliyorsunuz. Oraya gittikten sonra uzun süreli kalacaksanız ve araba kullanmak istiyorsanız, arabanız olsun istiyorsanız ehliyetinizi Polonya ehliyetine de dönüştürmeniz gerekiyor. Denklik almanız gerekiyor diyebiliriz bunun için. Şimdi Polonya'da ulaşımdan bahsettik, yurtlardan bahsettik. E bir de karnımızı doyuracağız tabii ki. E, sizin için Polonya piyasasının nabzını tuttum. Sizin için bir liste çıkarttım. Şimdi mesela Polonya'da bir markete gittiğiniz zaman altı litrelik gazlı su, gazlı ve gazsız sular ayrılıyor. Gerçekten çok kötü, gazsız tercih etmelisiniz. üç virgül altmış sekiz zloty. E, Türk lirası karşılığında söylemiştim bir elli sekiz yaklaşık böyle e, dört buçuk T L'ye falan gelecek muhtemelen. Ama ben zloty karşılığını söyleyeceğim. E, beş yüz gram makarna en önemli besinimiz öğrenciler için iki virgül doksan sekiz zloty. Ketçap makarnayla birlikte yedi virgül seksen sekiz zloty. Mayonez dört yetmiş beş, pirinç pilav yapmak istediniz iki kırk beş.
E, bulgur beş kırk beş, tuz tabii tuzsuz olmuyor iki doksan beş zloty. E, bunun dışında meyve yemek istiyorsunuz. Elma iki buçuk, portakal ise altı buçuk zloty civarında. Yani Türk lirası gibi düşününce aslında bayağı ucuz geliyor. Şu an biz de Türkiye'de hani beş liradan elma yiyoruz sonuçta. iki elli zloty gayet uygun geliyor orada. Market olarak aslında Türkiye'de e, ödediğiniz fiyatlardan daha fazlasını ödemezsiniz. Bunun dışında Polonya'daki iş durumundan bahsedecek olursak aslında diğer Avrupa ülkelerinde işte Almanya'da, İngiltere'de, Macaristan'da yirmi beş saattir part time çalışabilirsiniz. Ama Polonya'da, Polonya'da kırk saat. Yani bildiğiniz full time çalışabilirsiniz. Tabii işi bulduktan sonra. Asgari ücretten bahsedeyim. Saatliği üç buçuk dört euroya denk geliyor diye düşünebilirsiniz aslında çalışırsanız eğer. Ama kırk saat çalışacaksınız ve yaşam masrafları da aslında oldukça düşük olduğu için e, muhtemelen beslenme, ulaşım gibi giderlerinizi karşılarsınız. Ve Polonya'da aslında işsizlik seviyesi çok düşük. Adamlar Ukrayna'dan iki milyon muydu? Sen üç milyon. Yani o tarz bir, o kadar bir miktarda bir sürü insanı getiriyorlar. Çünkü işsizlik düşük, iş yapacak insana ihtiyaçları var ve komşularından diyorlar ki birazcık işçi alabilir miyiz? E bu da çok büyük bir avantaj aslında. Siz oraya gittiğinizde size de ihtiyaçları var demektir bu. Ee, siz de öğrenciyken de çalışabilirsiniz. Polonya'ya gittik, evimizi yurdumuzu bulduk, ulaşımı hallettik, markete girdik, su, makarna ne kadar bunları öğrendik. Eğitime gelecek olursak, neden Polonya'da eğitim almalıyız aslında? Birinci sorumuz bu olmalı. Bir kere Polonya'da eğitim almak için Türkiye'de üniversite sınavına girmenize gerek yok. Bence büyük bir avantaj. Sadece lise diplomanız üniversiteye, Polonya'daki üniversitelere başvurmanız için yeterlidir. Bunun dışında Polonya'daki üniversitelerin YÖK tanınırlığı vardır. Yani en büyük avantajı da aslında hem YÖK tanıyordur hem de Polonya'daki üniversiteden aldığınız mavi diplomayla bütün Avrupa Birliği'nde çalışabilirsiniz. Yani oradan aldığınız bir tıp belgesiyle tıp doktoru olduktan sonra siz Fransa'da da İngiltere'de de doktorluk yapabilirsiniz demektir bu. Bu da en büyük avantajlarından birisidir Polonya için. Bunun dışında Polonya'daki eğitim ücretleri Türkiye'ye kıyasla aslında çok yakın, bazen çok daha uygun olabiliyor. Eğitim masrafları da uygundur, yaşam masrafları da uygundur. Bu da Polonya'da eğitim almak için bir diğer avantaj olarak düşünebiliriz. Bunun dışında Polonya'daki eğitim İngilizce dilindedir. Yani hani Polonya'da bu lehçe konuşulur ama eğitim dilinin İngilizce olması ve yaklaşık doksan altı yılından beri eğitim dilleri İngilizce oturmuş bir düzen var aslında. Böyle yeni yeni geçtikleri bir şey de değil. Bu da büyük bir avantaj. Polonya'daki üniversite eğitimleri gerçekten çok kalitelidir. Polonya'da bulunan üniversiteler ilk bin içindeki üniversitelerin içinde yaklaşık yirmi beş tane falan üniversitesi vardır. Ve Jagiellonian diye bir üniversite dünyanın en eski üniversitelerinden, en prestijli üniversitelerinden bir tanesidir. Bu ilk iki yüzün içinde de Jagiellonian vardır ki bizim ODTÜ, Yıldız Teknik gibi hani köklü üniversitelerimizin de üstündedir. Şimdi bir kere lisans eğitimi için başvuru koşullarına bahsedecek olursak aslında çok da büyük bir başvuru koşulu yok Polonya'da üniversite okumak için. Lise diplomanız yeterli. Okuluna göre tabii ki hani prestijli ve Ee, daha eski okullar bazı koşullar sunuyorlar. Bunlar mesela I E L T S puanı olabilir. Her okulun bu başvuru şartları değişiklik gösterir. Ama biz iyi bir okul için bahsedecek olursak genelde I E L T S'ten altı puan, işte beş buçuk bandında puan beklerler. Eğer I E L T S puanınız yoksa da şartlı kabul alabiliriz. Bu ne demek? Sizi okul kabul eder, siz oraya gidersiniz, hazırlık eğitimi alırsınız. Hazırlık eğitiminin sonunda yeniden I E L T S'e girebilirsiniz. Ya da okul der ki sen burada hazırlık eğitimi aldın. Bu hazırlık eğitiminden sonra bu okulun sınavına girdin ve ben bu sınavı tanıyorum. O yüzden direkt sen buradaki lisans eğitimine başvurabilirsin diyebilir. Şimdi okulların ücretlerine de gelecek olursak, yıllık sizin okul ücreti için ödeyeceğiniz meblağları da konuşacak olursak aslında her okul için farklılık gösterir. Ama örnek verecek olursak şimdi işletme okumak istiyorsunuz, Polonya'ya gittiniz. Polonya'daki işletme fiyatları bir yıllık, akademik olarak bir yılınız ücreti üç bin ile dört bin dolar arasında değişir. Okuluna göre tabii ki bu değişiklik gösterir. Ama Türkiye'de mesela Bilkent Üniversitesi'nde ya da işte başka bir özel üniversitede, Atılım Üniversitesi'nde, Başkent Üniversitesi'nde okumak isterseniz bu da minimum olarak yaklaşık yedi bin sekiz bin dolardan başlar. Nereden baksanız iki katı. Ve hani Türkiye'de eğitim alıyor olacaksınız. Ama Polonya'da eğitim alırken hem İngilizce seviyenizi çok geliştirmiş olacaksınız. Orada sürekli buna maruz kalacaksınız. Hem sonrasında bir mavi diplomanız olacak. Avrupa'da çalışma imkanınız olacak. Hem de e, aslında şöyle en büyük Polonya içinde en büyük avantajlarından birisi de bu, yeri gelmişken bunu da söylemek istiyorum. Siz şimdi üniversite eğitiminizi bitirdikten sonra size Polonya hükümeti bir yıl daha orada kalmanız için izin veriyor. Bu bir yılda diyor ki iş bulabilirsin burada. Burada okudun çünkü böyle bir diploman var. Burada iş bulabilirsin. Bulduğun işten sonra da senin için orada bulduğun işte iş buldun ya, işverenin sana sponsor oluyor ve diyor ki ben Suzan'a e, sponsorum. Benimle birlikte çalışmasını istiyorum diyor ve senin sınırsız oturma iznini alıyor. Yani o mezun olduktan sonra bir yıl daha Polonya'da kalma imkanı gerçekten çok büyük bir avantaj. Buradan gidip bir daha <laughs> buraya dönmek istemeyen arkadaşlarım için güzel bir avantajı Polonya'nın. Şimdi Polonya'ya gitmeye karar verdik. Okulumuza karar verdik, yurdumuza karar verdik. Zaten bizim danışmanlığımızda yapacağınız için bunların hepsinin kararını, şehrimizi, gideceğimiz okulu, kalacağımız konaklamayı hepsini birlikte yönetiyoruz aslında. Sonrasında da vize sürecine giriyoruz. Polonya'daki vizeler bir kere mülakatsız olur. E, direkt hani belgeler üzerinden olur. Buradaki belgelerle ilgili de biz tabii ki size vize danışmanlığı da yapıyoruz. Bu, bu konuda da size yardımcı oluyoruz ama işte sizin lise diplomanız, e, bunun dışında başvuru, vize için başvuru belgemiz, e, vize için ücret şu anda yetmiş altı euro. Bir de V F S şu anda bu arada bu konuda yetkili acenta. V F S Global'e ödediğimiz bir on üç euroluk bir ek ücret oluyor.
E, bu var. Bunun dışında birkaç ayrıntılı belge daha var tabii ama bu aslında bütün bu sürece karar verdikten sonra ayrıntılı olarak konuşacağımız süreç. İşte bankada göstermemiz gereken bir miktar para olacak. E, gitmeden önce yaptırmamız gereken bir sağlık sigortası olacak. Bunlar biraz daha detaylı şeyler. Bunlara aslında her şeye karar verdikten sonra konuşmamız daha sağlıklı olacaktır. Düşünürseniz bizi her zaman arayabilirsiniz. E, aklınıza bir şey takılırsa yorumlara yazabilirsiniz. E, bunun dışında beğen tuşuna basmayı da unutmayız, unutmazsanız sevinirim. Şurada bir yerlerde beğen var. Ya hep bunu yapmak istemiş.
Aşağıda bir yerde.
Hep bu YouTuber tree şeyi ya bu. <laughs> Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Abone olmasınlar mı?
Olsunlar. Abone olursanız da çok sevinirim. Teşekkürler. Hoşçakalın. Şimdi Polonya'ya gittik. Evimizi bulduk. Yurdumuzu bulduk. Evimiz yurdumuz oldu artık orada. Nerede karnımız doyar orası evimizdir bizim.
<laughs>
Tamam. Eğitime gelecek olursak eğitim.
Geri gelecek değil, gelecek olursa.
Aa, bir daha yaparsam aynı şeyi beni cezalandır buradan, çıkart beni, kov buradan. on dört bin dolar mıydı ya?
on dört bin dolar mı?
<laughs> Çok geldi şu an gözüme.
Yuh!
<laughs> O kadar da olamaz yani.
<laughs>